Karesi Makine olarak Türkiye'nin dört bir yanında simit üreticilerinin işlerini kolaylaştırmaya devam ediyoruz. Siz de işinize karlı bir yatırım yapmak istemez misiniz? Artan eleman maliyetlerinden kurtulmak ya da üretiminizi artırmak için simit makinelerimizi tercih edebilirsiniz. Karesi Makine, Türkiye'nin neresinde olursanız olun bu sistemi denemeniz için ayağınıza getiriyor. Deneyin. Hızını ve işleri nasıl kolaylaştırdığını kendi yerinizde görün. Saatte 3000 adetlik üretim kapasitesiyle bu muhteşem makine işinizde size seviye atlatacak. Çok kısa sürede yatırımınızın karşılığını alabilirsiniz. Uygun fiyatlarımız ve taksit seçeneklerimiz için hemen arayın.